Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosunda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Erangel haritasında keskin nişancı modunda oynuyoruz ve Georgopol atlıyorum. Bakalım nasıl maç olacak? Birinci olabilecek miyiz ve kaç kill alacağız? İzleyelim ve görelim. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğen butonuna tıklayarak beğenmeyi unutmayınız diyelim ve şöyle A W M'mizi alalım. Evet, hemen bir altı x, tamam. Şöyle nereye indiniz? Evet. Gel bakalım sen de. Evet, şimdilik bir onları bırakacağım ben. Vuruyorum vuruyorum. Ölmüyorlar. Hemen şuradan bir dört x. Tamam. Evet, burada kimse var mı? Yoksa iyi olur. Evet. Şöyle kaskımızı da alalım. Bakalım neredesiniz? Şöyle yaklaşıyorum ama derken gördüm. Evet, bayıldı. Şöyle onu bitirebilirsek iyi olur. Ve evet, bitti. Tamam. Şöyle o zaman hemen şuraya çıkalım. Evet, bu taraftan sıkıyorlar. Gördüm, orada baygın var. Evet, onu çalmayı başardık. Bu arada seni de gördüm derken evet, onu bitirdiler. Evet. Şöyle biz ilerleyelim. Hemen hızlıca şuradaki loot'a da bakacağım. Ondan sonra buranın üstüne çıkacağım. Oradan daha iyi görebiliriz. Şöyle altı x şu mermileri de alalım. Tamam. Bakalım sende ne var? Evet, hemen çıkalım şuradan. Tamam. Bu arada iki kilimiz var. Şöyle.
Evet. Şurada bir baygın. Tamam. Şöyle seni de alabilirsek. Hayır. Hemen şöyle şuraya geçelim biz. Bir canımızı dolduralım. Ondan sonra bakarız. Bu arada nerede o, yaklaşıyor mu? Evet. Şöyle inelim. Hemen şuradan bir iki seviye yelek. Tamam. Orada sesini duydum. Şu kaskı da alalım. Evet, neredesin? Evet, nerede olduğu hakkında bir fikrim yok. Şöyle şu tarafa doğru ilerleyeceğim derken evet. Şurada bir arkadaş var. Bot mu? Tamam. Evet. O zaman biz şöyle bir şu tarafa doğru ilerleyelim. Ondan sonra bakarız derken evet, nereden sıktı o? Tamam. Hayır. Evet, yaklaşıyor şöyle. Hadi. Hadi alabiliriz. Tamam. Hayır hayır hayır. Evet, botçuk.
Hayır, bota da ölmeyiz artık diye düşünüyorum. Neredesin? Tamam. Şöyle canımızı fullleyelim, ondan sonra alana doğru ilerleriz. Hemen neredesin? Evet, sekiz x'imizi de aldık. Tamam. Şöyle altıya atalım. Alalım bunları da. Evet. Tamam. Burada kimse kalmadı sanırsam. Şöyle o zaman alan da geliyor. Hızlıca karşıya geçelim. Evet. Bu arada altı kilim var. Evet, önümden bir ses geldi. Şöyle hemen yaklaşalım bakalım. Evet. Hemen. Nerede olabilir o? Buralar alanda değil zaten. Ben bu taraftan ilerleyeceğim ileri. Şöyle. Bakalım. Evet, aslında şu önümdeki alanda sanırsam. Evet. Bu arada sağdan bir sıkan oldu. Tamam. Şöyle şuraya girelim. Evet, ses de geliyor. Nerede o? Evet, bekleyelim bakalım. Tamam. Şöyle. Evet, şöyle yeniden bir kilimizi aldık. Evet, tekrardan devam edebiliriz. Şöyle alana doğru ilerleyelim bakalım. Önümde evler var. Orada birileri olabilir. Şöyle aynen. Burada önümde bir yerdeler. İlerleyelim bakalım.
Evet, şurada biri mi var derken evet. Evet, aldık onu. Şöyle ilerleyelim o zaman. Şöyle çatıda biri ölmüş. Şöyle alanda değil sanırsam burası. Aynen, hatta alan geçti beni. Tamam, girdik. Şöyle bir enerji basalım. Hemen bir lootlara da bakalım şöyle hızlıca. Tamam. Şöyle bayağı seksen tane mermimiz oldu. Güzel. İlerleyelim. dört kişi kaldı bu arada. Benim dışımda üç kişi var. Evet. Şöyle tekrardan alanı bize vermediğine onun için ilerleyelim. Evet, bakalım şöyle. Girelim alana. Hayır, takılma, tamam. Şöyle. Nerede olabilirler? Evet, şurada bir kaya var. Arkasına geçelim. Şöyle aslında çok iyi bir yer değil ama bu da öyle. Evet. Şöyle en iyisi burası. Evet, arkamda da olabilirler. Şöyle bakalım yine de. Alan zaten gördüğünüz gibi bu kadar derken. Evet, gördüm sizi. Şöyle. Evet, bekleyelim. İlerleyelim biraz. Şöyle şu ağacın arkasına geçersek. Hadi. Evet.
Evet, önümde de biri var. Derken aldılar onu. Şöyle ben sana bakacağım. Evet, soldaki şöyle şuraya bir satalım. Hayır. Evet, bayılttık onu. Şöyle alalım derken arkadaşı geliyor. Hayır. Hadi bir kere daha. Tamam. Şöyle aldık onu da. Evet. Birinci olduk. on kill'imiz var bu arada. Hasarımıza da bakalım şöyle. bin üç yüz elli sekiz hasar, on kill. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.